Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kolektife niyet ediyoruz. Lütfen falınızı bütünüyle hayrınıza kabul edin. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza destek olmak isterseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlarım. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Ve tabii ki özel fal bakımı için Instagram hesabını hemen bu falımızın altına açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Güzelliklere bütün kapılarımız sonsuz açılsın. Güzellikler bizleri bulsun arkadaşlarım. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden hemen niyetinize fincanımızı açıyoruz. Şöyle gösterelim. Oldukça yoğun bir fincan gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlarım burada e, gördüğüm kadarıyla e, kırk elli yaş arası bayan takipçilerim. E, içinizde böyle bir aydan beri özellikle bir yere gitme arzusu var. E, sanki burayı çok istiyorsunuz da hani imkanlar el vermiyormuş gibi geldi. E, şimdi sizi bunun için e, daha olur hale getirecek olan birisi var. E, ve siz bundan e, maddi ya da manevi olarak bir destek e, bu size teklif edecek. Siz istemeyeceksiniz. Ama bu gelen teklifi, e, bu gelen şeyi e, sizi çok mutlu edecek. Çünkü size bir hediye gibi verilecek arkadaşlar. Hani geri ödemeli bir şey değil bu. Tamamen hediye olarak verilecek ve bu gitmek istediğiniz yere siz bu kişinin imkanları doğrultusunda gideceksiniz. Ay burası yani karnınız nasıl olmuş hemen göstereceğim. Bakın. İçiniz içinizi yiyor. Aklınız fikrinizde hep aynı şeyler. Ee, gerçekten e, içiniz içinizi yerken e, karşı tarafın düşündüğünüz kişinin ya da düşündüğünüz konuların e, bu kadar daha kenarda köşede beklemesi, sanki böyle rafa kaldırılmış gibi beklemesi sizin iç, içinize atmanıza daha çok sebep olmuş ve karnınız görünenden e, daha şiş ama bir o kadar da düşüncelerden dolayı aslında daha boş çıkmış. Şimdi bu durumu e, nasıl yok edeceksiniz? Hemen onu söyleyeyim arkadaşlarım. Bu durumu yok etmek e, sizin kendi elinizde. Her şeyi e, takmamanız gerekiyor. E, takmadığınız sürece daha mutlu olacaksınız. Ama taktığınız zaman da karnınızın bu gör- görüntüsü bana şunu anımsattı. Yani aslında çok sakinsiniz. Ama en ufacık bir şeyde her şeyi içinize atıyorsunuz. Yani sesli bir tepki veremiyormuşsunuz gibi geldi. E, sesli dile getiremiyormuşsunuz gibi geldi bazı şeyleri. Ve bu düzenin tabii ki değişmesi gerekiyor.
Adında ya da soyadında E harfi olan arkadaşlar. Bu E harfinin yanında yalnız bir soru işareti var. Yani sizin de E harfli olan kişiyle alakalı merak ettiğiniz şeyler var. Siz istediğiniz soruyu ona soruyorsunuz. Fakat yeterli cevabı, istediğiniz cevabı bu kişiden alamıyorsunuz. Ee, bu kişi şu anda yatar vaziyette, e, kendi çizgisini çekmiş. E, siz ona istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Ama nedense siz de onu yapmak istemiyorsunuz. Yani bazı şeyleri onu yapmasını beklediğiniz için şu anda onunla alakalı düşünceleriniz tamamen soru işaretlerini kaplamış arkadaşlarım. Şu anda oluşan tam da görüntü bu. Burada bir araç çıktı, bir araba çıktı ama bu arabanın e, uzaklığı size hiç yok. Yani yakın, sanki böyle kapınızın önü gibi duruyor. Bugün yarın e, böyle bir girişimde bulunabilirsiniz. Özellikle bu hafta içi araba alacaklar, satacaklar uygun bir zaman arkadaşlar. E, kesinlikle uygun olmayan bir zaman değil, uygun bir zaman. Özellikle elektronik alet alacaksınız. E, bunun için de uygun bir zaman. Yani eğer astrolojiye e, inanıyorsanız bunlara da inanmanız gerekiyor zaten. Yoksa durduk yere hiçbir şey söylenmiyor. Şimdi burada e, bir dal var ama bu sanki e, zeytin dalı sizin elinizdeymiş gibi. Yani siz bir kişiyle e, barışmak istiyorsunuz. E, aklınızdaki kişidir, kardeşinizdir, annenizdir, babanızdır, en yakın arkadaşınızdır. Bilemem, siz biliyorsunuz kiminle küs olduğunuzu. E, bu kişi karşınızda evet size kayıtsız kalamayacak. Siz ona böyle bir teklif edeceksiniz. Böyle bir şey isteyeceksiniz. O da zaten dünden razıymış gibi e, buna hemen karşılık verecek. Yani o da bunu aslında istiyor e, ve sizden bekliyormuş demek ki. E, bunu da gerçekleştirdikten sonra içiniz biraz daha rahat edecek. Bu hafta itibariyle üç farklı yol, üçüne de gidilecek. Herhangi bir e, kapalılık durumu, engel durumu, herhangi bir şey yok arkadaşlarım. Onu da hemen söyleyelim. Yalnız e, bazı konularda e, gerçekten nokta atışı yapıyorsunuz. Bunu neden söylüyorum? E, mesela arkadaşlarınızla, ailenizle kiminle alakalı düşüncelerinizi belli etseniz, söyleseniz e, sanki aynısı oluyormuş. Yani birebirini yaşıyormuş gibisiniz. Hisleriniz e, sadece o kişiye karşı değil, herkese karşı bugünlerde üst seviyede. Hissettiklerinizi yaşamanız e, vallahi e, güzel bir şey. Hislerinizin ne kadar kuvvetli olduğunu gösterir. Yalnız burada hemen şurayı göstermek istiyorum. Bakın şurayı.
Bir kadın oturur vaziyette, bir erkek sanki böyle e, yarım saatte bir, e, yarım saat için sizin yanınıza uğrayacak. E, orada böyle bir tartışma olacak. Erkek böyle sırtını dönüp çıkacak gidecekmiş gibi duruyor. Yarım saatlik bir olay. Sanki yarım saatte bütün her şeyinizi en ince detayına kadar konuşup, yeri gelip tartışıp, e, siz oturur vaziyettesiniz, e, siz kesinlikle gitmediniz. Ama bu karşı taraf e, bu konuşmalardan sonra kesinlikle geriye gidiyormuş gibi geldi sevgili arkadaşlarım. Şimdi burası tam bir muamma. Ee, burada e, yani bir şey yapacaksınız ama o yapacağınız şey size iyi gelecek mi? Aslında siz bunu çok merak ediyorsunuz. E, yapacağınız şey her neyse size çok iyi gelecek. Yani bazı şeyleri risk almalısınız. Sonunu hiç düşünmeyin. İyi mi olacak, kötü mü olacak? Zaten bir şey kötü olacaksa neden başlayalım ki? Ya da iyi olacaksa, değil mi? E, muhakkak ki her şeyin riski var. Sizde de bunda var. E, her şeyin sonu olumlu gözüküyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı şu anda gözüme çarpmadı. İstediğiniz ya da başlayacağınız işlerle alakalı. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Ee, burada bir erkek, yani otuz kırk yaş arası bir erkek. Ee, özellikle bayan takipçilerim, sizden gizlediği bazı şeyler var ee, bu erkeğin. Ee, geçmişiyle alakalı özellikle her şeyi anlatmamış gibi duruyor. Tabii ki kimsenin geçmişi kimseyi ilgilendirmiyor ama anlatmıyor gibi geldi. E, ve siz bunları bir araştırmaya girerseniz göreceksiniz, duyacaksınız ya da ona sorduğunuz zaman bir yalan diyecek, iki yalan diyecek, üçüncüsünü de kabul edecek. E, ve o kişiye karşı sizin aklınızda da soru işareti oluşmuş olacak. Tabii ki bunlar neden olsun, değil mi? Olmaması gerekiyor aslında normale bakarsanız ama ne yazık ki e, günümüzde e, her şey artık olağan seyrinde devam ettiği için bunlar da normalleşiyor. E, fakat bu erkeği sevdiğiniz için sizin güveninizi sarsacak ama bir ayrılığa sebep olmayacak. Çünkü gizlediği şeyler e, geçmişte yaşandığı için e, hani sizin hayatınızdayken, birlikteyken böyle bir şey olmamış. E, geçmişiyle alakalı çok fazla üstünde durmayacaksınız. Ama e, hani neden size anlatmadı, neden yalan söyledi diye düşünmey- düşünmeyecek de değilsiniz. Düşüneceksiniz tabii ki. Ama e, ufak tefek böyle birazcık bir soğukluk olabilir ama ondan sonrası kaldığı yerden devam gözüküyor. E, bir telefon haberi, bu telefon haberi e, sizin yüreğinizi birazcık hızlı attıracak, e, birazcık heyecanlandıracak, mutlu edecek, düşündürecek. E, bu telefon haberinin gelmesi yani iki vakit, iki gün, iki saat, iki hafta değil. İki hafta çok uzun bir süreç. İki saat belki iki dakika sonra bu falımı izledikten sonra bilemezsiniz ya da iki saat iki gün. E, bu haberin gelme olasılığı yüzde doksan. Eğer bu haber size geliyorsa sonucu güzeldir. Eğer bu haber size gelmekte geciktiyse demek ki birazcık canınızın sıkılacağı bir haber sizleri bekliyor o telefonda. Ee, bunu da söyledikten sonra hemen tabağımıza geçiyoruz sevgili arkadaşlarım. Bakalım tabağımız bize neler söyleyecek.
Tabağımızda şurada beliren bir A harfi, yani dışarıdan A harfli birisini bekliyorsunuz. Özellikle şehir olabilir ya da beklediğiniz kişinin e, isminde olabilir. A harfi geçiyorsa eğer e, dışarıdan gelecek olan haberin e, güzelliğini gösteriyor. Hanenin içinde e, bu habere bağlı bir sıkıntı görünmüyor. Sadece sizin e, hanenin dışında akrabalar arasında yaşanan bazı tatsızlıklar var. Bu tatsızlıklar e, durduk yere alevleniyor. Birazcık bu can sıkıcı. Yani tam böyle sönmüş olması beklenirken, durmuş olması beklenirken e, böyle pat diye e, tekrar gün yüzüne çıkıyormuş gibi geldi. E, bunlarla uğraşıyorsunuz. Bunlar da ufak tefek e, sebepler. İnşallah büyümeden kapanır. Ve burası. Sizi koruyan, kollayan, e, ailem dediğiniz, sevdiğiniz kişinin e, gerçekten korumacı tavırları e, sizi cezbediyor. E, ve o sizin arkanızda dimdik hala durmaya devam ediyor. Hala diyorum, belki şu anda küs olabilirsiniz. Belki bazı tatsız durumlar yaşanmış olabilir. Ama hala arkanızda durmaya devam ediyor ve edecek de. Öyle düşünün. E, ve bu kişiye sonsuz güveniyorsunuz. E, İnşallah e, güveninizi hak edecek bir insandır. Hepinizi öpüyorum arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.